Merhabalar efendim. Benim adım Polat Doğru. Ee, Final okullarının danışmanlarından birisiyim. Bugün sizinle biraz bu evde geçirdiğimiz süreçle ilgili, biraz çocuklardan, biraz birlikte geçirdiğimiz zamandan, ondan bundan bahsetmek istiyorum. Belki beni daha önce dinlemiş olan, tanıyanlarınız vardır. Ama e, tanımayanlar için hani işin bilimsel kısmını, osunu busunu falan bir kenara bırakarak söylüyorum. Ben her şeyden önce iki çocuk babasıyım. Ee, ve e, bir yandan da sürekli damdan düşüyorum. <laughs> Oradan bakıldığında işin öyle bir zorluğu var. Bildiklerimi uygulamayla ilgili elimden geleni yapıyorum. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Olunca nasıl oluyor, olmayınca nasıl olmuyor? Onlarla ilgili biraz konuşmak istiyorum. <clears throat> Şimdi şu içinde bulunduğumuz dönemle ilgili özellikle konuşmak istiyorum. Efendim, çocukların okulu tatil olalı bu cuma iki hafta olacak. Yani e, uzunca bir zamandır aileler çocuklarıyla birlikte zaman geçiriyorlar. İyi bir şey mi? İyi bir şey. Kötü bir şey mi? <laughs> Evet, kötü bir şey. Neden kötü bir şey? E, önce iyisinden bahsedelim. Çok uzun süredir ben kendi çocuklarımla bu kadar uzun zaman dilimini birlikte geçirme şansı bulamamıştım. Bu anlamda çok hoşuma gidiyor. Bu kısmı en sevdiğim kısmı, en çok hoşlandığım kısmı, çok doyurucu, her yanıyla böyle e, içim sıcacık oluyor bunu düşündüğüm zaman. Ama bir diğer boyutu daha var. Gene aynı nedenden dolayı bu kadar uzun zamandır kendi çocuklarımla zaman geçirmediğim için, bu kadar uzun zaman dilimini kesintisiz onlarla geçirmediğim için e, güzel olan şeyler aynı zamanda da hayatı çok zorlaştıran konulardan bir tanesi haline geliyorlar. Biraz onlarla ilgili konuşmak istiyorum. Öncelikle buraya girmeden önce söylemek istediğim bir iki tane şey daha var. Onları da aklıma geldikçe söylüyorum. Çok da böyle tasarlanmış, çok da planlanmış bir şey yapmak istemedim. Ee, nelerin üstüne konuşmak istiyorum? Bir, e, efendim bu çocukların hayatta en çok güvendiği insanlar anneleri ve babaları. Ee, bize bu kadar güvendikleri bir noktada kendi kaygılarının kaynağını da bizim gözümüzün içinde buluyorlar ya da bulmuyorlar. Yani bu ne demek? Siz eğer fazla kaygılanırsanız, siz eğer fazla gergin olursanız, siz eğer gereğinden fazla önemserseniz çocuklarınız da içinde bulunduğunuz durumla ilgili fazla kaygılanır, fazla önemser ve bununla ilgili zaman içerisinde korkular oluşturmaya başlarlar. E, bu uzun vadeli iyi bir şey değil. E, bu nedenle bir yandan herhangi bir şeyi saklamadan, bir diğer taraftan yalan söylemeden çocuklarımızla durumu paylaşıyor olmamız önemli. Ama bunu bir gerginlik konusu haline de getirmeden yapmak lazım. Yani fazlasını anlatmadan, o yeni bir soru uyandırmadan kafasındaki soruları cevaplayarak ve lütfen herhangi bir konuyla ilgili yalan söylemeden.
Yani bu işle ilgili söylenecek sıkıntılı bir dönemin içerisinden geçiyoruz. Kendimize dikkat etmemiz lazım. Sadece bizim değil, herkesin önlem olarak kendisine dikkat etmesi lazım. Ee, bundan dolayı da şunları, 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 şunları yapıyor, bunları, bunları, bunları da yapmıyor olmamız lazım kısalığında bu işi anlatmak yeterli. Zaten okullara devam ettikleri dönem içerisinde bu konuyla ilgili de bayağı bir bilgilendirildiler. Yani özellikle kapanmadan önceki o son haftanın içerisinde içinde bulunan bütün kurumlarda bu konuyla ilgili önlemler alınmıştı. Çocuklar bir şekilde alarm, alarm demeyelim ama bu konuyla ilgili fikir sahibi olabilecek kadar zaman dilimine sahip olmuşlardı. Şimdi bir çocuğun gözüyle baktığımda da şu çok önemli. Yani ben mesela ben kırk altı yaşındayım ama hala babamın herhangi bir konuyla ilgili kendini güvende hissetmesi, onun durumu sahiplenmesi bana kendimi iyi hissettiriyor. Bu ana baba olmakla ilgili bir şey. Ana babayla çocuğun arasındaki ilişki öyle bir şey. Yani miktarı azalsa da bizim yaşama güvenle bakışımız onların duruşunu çok etkiliyor ve ben buna özellikle dikkat ediyorum. Yani evet özen gösteriyoruz, evet dikkat ediyoruz, evet ciddiye alıyoruz ama çocuklar bu arada e, bizim de durumun farkında olmamız lazım e, ve bunu gereksiz bir kaygı haline getirmememiz lazım meselesinin üstüne yoğun bir şekilde gidiyorum ve önemsediğim bir şey bu. Bir diğer boyutuysa bu kaygı boyutu çocukların bu dönemde çok rahat yaşayabilecekleri bir şey. Bu burada da kalmayabilir, süreç uzayabilir, e, bizden ayrıldıkları durumlarda kendilerini iyi hissetmeyebilir. Bu yüzden de bu kısmına dikkat etmekte fayda var. Gereğinden fazlasını paylaşmamak, gereğinden fazla bir kaygı yaratmamak. Biliyorum içinizde kaygınız var. Biliyorum çocuklarımız için, kendimiz için, etrafımızdakiler için gergin hissediyoruz kendimizi. Ama bu kısmını abartmamakta fayda var. Yani onun bir dengesi var. Ben mesela e, şeyi görüyorum, yani önlemleri alıyor muyuz çocuklar dendiğinde dikkat ettik mi çocuklar? Şimdi içeriye girer girmez eller yıkanılıyor. Hadi bakalım şunları şöyle dikkat ediyoruz, bunlara böyle dikkat ediyoruz dediğimde onların dikkat ettiklerini görüyorum ve bu kadarı da yeterli. Daha fazlasını da yapmaya gerek yok. Ha, bir başka boyutu daha. Tabii aynı evin içerisinde olmaya başlamak meselesine doğru biraz girmek istiyorum. Ee, aynı evde olmak iyi bir şey. Gerçekten iyi bir şey. Uzun süreyi birlikte geçirmek gerçekten iyi bir şey. Bir kere iyi taraflarından bahsedeyim. Ben hmm, iki çocuğumu çok özlemişim. Her şeyden önce onu söyleyeyim. Birlikte zaman geçiriyorduk ama bu kadar uzun süreyi kesintisiz ve bu kadar uzun zaman dilimini bir arada geçirme şansımız olmamıştı. Çok uzun, çok uzun zamandır olmamış. Ben bir araya gelindiğinde fark ettim. Ee, küçük kızım Doğa ile ilgili Kendini ne kadar geliştirmiş olduğunu fark ettim. Bu, bu müthiş bir şey. Zaman ayırıp birlikte oturduğunuz zaman, e, konuştuğunuz zaman, sohbet ettiğiniz zaman, onun kendisini ortaya koymasına imkan tanıdığınız zaman müthiş şeyler anlatıyorlar ve e, bence ana babalığın bundan başka keyifli bir tarafı da yok. Yani kesinlikle çok zor bir şey. Dünya kadar emek istiyor ama bu emeğin içerisinde bir yerlerde ona ortam sağladığınız zaman çocuk kendini ortaya koyuyor ve aldığınız tek ödül de bu. Ben kızımın ne kadar kendini ne kadar geliştirmiş olduğunu, ne kadar özel bir insan olduğunu, çok espritüel olduğunu bu zaman dilimi içerisinde görme şansım oldu ve bir yandan kızıyorum kendime. Yani bunu daha evvelden fark etmiş olmam gerekirdi diye. Bir diğer taraftan da böyle bir imkandan çok faydalandım. İyi ki de oldu. İyi ki de oldudan kastım böyle bir karantina dönemi iyi ki oldu demek istemiyorum. Birlikte geçirdiğimiz bu zaman dilimini böyle değerlendirme şansımız iyi ki oldu duygusunu yaşıyorum. Ee, bir diğer taraftan da abisiyle ilgili olan kısmına yönelik bir şeyler söylemek istiyorum. Ee, benim seminerlerime gelmiş anne babalar biliyorlar. Ben çocuklarımdan çok bahsederim. Hele oğlum Poyraz benim kahramanımdır ya. Yani adamın bana öğrettiklerini bu hayatta herhalde bir de doğa öğretiyor şimdi. O kadarını söyleyeyim size. Dünya kadar maceramız vardır. Herif on numara bir adamdır. İyi ki hayatımda e, babası olmaktan gurur duyuyorum falan. Bunların hepsi tamam ama bir şey fark ettim. Poyraz on üç yaşında. Ee, sadece benim on üç yaşındaki oğlum değil, benim oğlum ve diğer çocuklarla ilgili rahatlıkla söyleyebileceğimi düşündüğüm bir şey fark ettim. Yani bir anda fark ettim bunu, öyle üstüne çok düşünerek de olmadı. Ee, eskiden ben sohbet açtığımda doğrudan konuya girdiğini ve kendi içinden bir şeyler anlattığını hemen fark ederdim. Fakat bir süredir e, Poyraz biraz büyüdüğü için muhtemelen, belki de o biraz büyüdüğünden ben cümlelerimi kısalttığımdan meğersem o derinliğe her seferinde ulaşmıyormuşuz. Şimdi onu fark ettim. Birlikte sohbet etmeye başladığımız zaman ve sohbet devam etmeye başladığında, bir süre daha devam ettirdiğim zaman şunu fark ettim. Daha derin, daha anlamlı, daha özel, daha kendi dünyasına dair şeyleri paylaşıyor ve o üç dört yaşındaki çocuk hala orada duruyor ama eskisi kadar kolay çıkmıyor. Bu bir baba olarak benim e, asla kaçırmamam gereken bir şey. Yani emek vermeye devam etmezsem aramızdaki mesafenin açılabileceğini şimdi daha net fark ediyorum. Bütün iyi ilişkimize rağmen. Yani demek ki o emeği vermeyi kesmemek lazım. Yani verdiğin kadarıyla bitmiyor. E, o yatırımı yapmaya devam ediyor olmak lazım. Buradan da şöyle bir mesaj çıkartıyorum ben. E, bu zaman dilimini çocuklarıyla birlikte geçiren ana babalara.
Ee, bir, bu zaman dilimine bizim çocukları oyaladığımız, onlara hizmet verdiğimiz, bakımını, bakıcılığını, işte öğretmenliğini, onu bunu üstlendiğimiz bir zaman dilimi olarak görebiliriz ve bu çok yorucu. Yani günde üç öğün yemek yedirmek bile bir çocuğa ciddi zorluk. Yani baktığım zaman e, bırakın diğer işleri, sadece bu bile başlı başına ciddi bir tasarım, ciddi bir emek meselesi ve bunu yapmaya çalışmak çok kolay bir şey değil. E, ama tabii bu arada evin temizlenmesi, alışverişinin yapılması, o bu falan filan, kafamızın bir tarafında her evden çalışıyorsanız işle ilgili kaygılar, zamanı yetiştirme, sizden beklentiler, bu sürecin ne olun, sonunda ne olacak kısmı var. Ama bütün bunların ötesinde bu zaman dilimine birlikte yeniden tanışma için açılmış bir imkan gözüyle bakmak da mümkün. Yani biz yemekleri birlikte pişiriyoruz. Poyraz e, muazzam kıymalı yumurta yapmaya başladı. Doğa abisi bu işlerin içerisine girdiği için her şeyin peşinden koşuşturuyor. Ee, ve evin içerisinde hep birlikte görev paylaşımı yapar hale geldik. Görev paylaşımı bu sürenin bence anahtar cümlelerinden bir tanesi. Ee, eğer görevleri paylaşmıyor ve siz hepsini kendi üstünüze alıyorsanız e, sonunda sabrınızın dayanmayacağı mutlak. Bir yerde mutlaka patlayacaksınız. O patlama noktasına gelmeden önce bu işlerin birlikte yapıldığı, iyi ekip olunan, iyi takım olunan bir halden bahsetmek lazım. Oraya nasıl geliniyor? Oraya da ancak birlikte yaparak, birlikte paylaşarak geliniyor. Yani ben baktığım zaman görüyorum. Eğer iş verirsen ve ayrıyeten çocuklar da sıkılıyor, onu da söyleyeyim size. Yani çocuğa çocuk lazım lafı son derece doğru ama şu an alınan önlemlerden dolayı da bunu yapmak mümkün değil. Bu çocukları başka çocuklarla bir araya getirmememiz gerekiyor. Bizim başkalarıyla bir araya gelmememiz <laughs> gerekiyor. E, öyle olduğu zaman el elde baş başta bu zaman dilimini birlikte geçirmeye çalışıyoruz. Ve bu zaman diliminde iyi ekip olmayı bilmek ve öğrenmek son derece önemli. Ben e, buraya kadarki kısmında birçok ailede zaten gördüğüm bir şeydi. Kendi ailemde olmasın diye de elimden geleni yapıyorum. Yaptığım bir şey bu. E, yani çocuklar bu evin hizmet alma noktasındaki insanları olmamalı. Çocuklar e, aynı zamanda sorumlulukları olan sürecin içerisinde yer alan insanlar olmak durumundalar. Ve bunlar keyifli hale de gelebiliyor. Yani ben açık açık söylüyorum, hiçbirimiz sizin hizmetçiniz değiliz. Herkes burada işini gücünü doğru düzgün yapmak durumunda. Yapabildikleri şeyler var, yapamadıkları şeyler var. Evet, büyük bir tencereyi yıkamakta biraz zorlanıyorlar. Ee, ama bütün tabakları bulaşık makinesine kaldırabilecek güçleri var.
E, banyonun bir kısmını kendileri hallediyorlar ama banyonun temizliğine yardımcı olabilecek becerileri ve güçleri var. Bunları yapmaya başladığı zaman, yani çocuk yaşamın belli alanlarından sorumluluk almaya başladığı zaman bu takımdaki herkes birer birey haline geliyor. Ve bunu sağlamadan kendinize zaman ayırmanız da mümkün değil. Bir kere şunu söyleyeyim anne baba olarak. Yani e, eğer sizin kendinize ayırdığınız zaman dilimi yoksa, nefes alamıyorsanız, e, arada sırada kendi başınıza kalamıyorsanız, yapmanız gereken işleri yapabilecek kadar zaman dilimini kendinize ayıramıyorsanız, e, bu zamanı geçirmek mümkün değil. Yani bu her geçen gün daha ciddi bir zorluk haline gelecek ve başka başka şeyleri yönetmek için harcamanız gereken enerjiyi de birçok yerde gereksiz kullanıyor olacaksınız. Mesela iki çocuk arasında, ben iki çocuğun bulunduğu bir evdeyim. İki çocuk arasındaki ilişki de çok ciddi bir problem haline geliyor. Eğer siz yönetmezseniz, gereken bazı yerlerde müdahale etmezseniz, gereken bazı yerlerde müdahale etmezseniz, bu yanlış anlaşılsın istemem. Her bir şeyde biz yönetelim diye bir durum yok. Yani e, onlar kendi hayatlarını, kendi varlıklarını, kendi ortamlarını bir şekilde yönetmeye çalışıyorlar. Ama önemli olan bazen anlaşmazlığa düştükleri yerde bir yetişkinin, bir ebeveynin müdahalesiyle sulh olmaları bana çok normal geliyor. Ama onların halledemeyecekleri bir yerde. Yani her an, her saniye ortamı yönetmek değil, ortamın kendisini yönetebileceği kuralların varlığını ortaya koymak ve e, onların da değerlere dayandığını göstermek. Öyle yaptığınız zaman her ikisinin de, ben kendi çocuklarım için söylüyorum, gelişimine destek olma şansınız da oluyor. Tek çocuğun olduğu bir evde, orada işler bazı yönleriyle daha kolay, bazı yönleriyle daha zor. Kolay olan kısmı iş biraz daha az, zor olan kısmıysa benimkiler kendi aralarında oyalanabiliyorlar yaş farkı olmasına rağmen. Ama öyle bir durumda çocuk tek başına oyalanma becerilerini geliştirmek durumunda. Bugün şunu çok iyi biliyoruz. Bir insanın özgüven gelişiminde yaşamı tek başına yürütebiliyor olma becerisi son derece büyük bir alan kaplıyor. Yani senin tek başına uyumayı öğrenmen, senin tek başına yemek yemeyi biliyor olman, senin tek başına zaman geçirmeyi biliyor olman e, uzun vadede çok önemli bir yaşamsal beceri haline geliyor ve biz bunu çok önemsiyoruz. E, onu yapabilmesi için de ortam ve imkan sağlamak lazım. Bu ne demek? Bazen çocukların sıkılması demek. Bazen sıkılıyorlar. Tabii ki sıkılacaklar. Yani e, durum normal bir durum değil. E, kalk dışarıya çıkalım, hadi aşağıda azıcık oynayalım, şunu yapalım, bunu yapalımlarla halledemeyeceğimiz durumlara geliyor.
Ve bunları yapmak da doğru değil zaten. E, işin başka bir boyutu daha var. Ev dediğiniz şey de ne kadar büyük olursa olsun dört duvar bir yer. Ne kadar oyuncağınız olursa olsun bir yerden sonra sıkıcı bir yer. İşte oralarda insana ancak insan yetiyor meselesi giriyor. Biz kendi her ailenin bunları yapması mümkün. Ben teker teker şeyler söylemeyeceğim. Yani şöyle yapın, böyle yapın, öyle oyunlar var, böyle oyunlar var demeyeceğim. Ama bir sürü oyun üretmek mümkün. Bir sürü gündelik keyif üretmek mümkün. E, ve bunlar hele hele yönlendirmesi az olan çocuğun kendi katılım gösterebileceği nitelikte olursa çok daha keyifli bir hale geliyor. Bu zaman dilimi birlikte bazı konularla ilgili yorum yapmak, kafa patlatmak, üstüne düşünmek, düşündüğümüz şeyleri paylaşmak için çok doğru bir zaman dilimi. Yani ben ikisinin bulunduğu ortamda bir soruya ortak cevap verebilecekleri bir durum yaratıyorum ve gerçekten yaş farkına rağmen her ikisinin de fikirleri var. Ortaya koyuyorlar, paylaşıyorlar. Evet, küçük bazen sıkıntı çıkartıyor. Küçük olmaktan kaynaklı. Evet, bazen bir şeyleri yapamıyor olmaktan dolayı sıkıntı çıkartıyor. Ama bir arada yaşamayı öğrenmek de böyle bir şey. Herkes aynı beceriye sahip değil. Herkesin elinde aynı yetenek yok. Ee, yani çocukların kendi yorumlarını katabilecekleri, kendi varoluşlarından ve kişiliklerinden bahsedebilecekleri bir sohbet ortamı yaratmak bana çok anlamlı geliyor. Bunların dışında tabii bu dönemde en önemli konulardan bir tanesi, muhtemelen sizde de öyledir. Efendim bu <clears throat> ekran süreleri meselesi. Yani şu an e, bir evin içerisine kapanmış durumdayız ve kaçınılmaz olarak telefonlar elimizde, ya haber almak için ya vakit geçirmek için, e, bilgisayar ekranları açık, evden çalışanlar için keza aynı şekilde. Televizyon var, bilgisayar var, tablet var, telefon var ve bunların çok da sağlıklı, e, çok da faydalı aletler olmadığıyla ilgili de bilgiler var. Şimdi bütün bunları bir araya getirdiğiniz zaman böyle bir sıra dışı durum yokken benim söylediğim şey, ya haftanın belli günlerinde belli süreler, belli yaş gruplarına uygun içerikler, belli miktarlar ve belli kısıtlamalar çerçevesindeydi. Şimdi bu kısıtlamaların ne kadarını nasıl uygulayabileceğiz meselesi var. Ya bir kere şeyi söyleyeyim, ben daha gerçekçi davranmayı seviyorum. Yani e, doğru süreler ve doğru miktarlarla e, ekran kullanımını bu dönem içerisinde düzenlemek durumunda kalacaksınız diyorum. E, vermeyin, veremezsiniz falan filan, öyle bir şey mümkün değil. E, ama kontrollü hem içerik yönünden hem zaman yönünden nasıl yapılır meselesi var. E, onu yapabilmenin de bir tane yolu var. Çocuk ancak ve ancak telefondan daha keyifli bir şey bulduğu zaman telefondan vazgeçiyor. E, o da sizsiniz. Siz eğer o zaman dilimini ayırırsanız, siz o vakti ayırırsanız çocuk da o zamanı size ayırıyor ve o zaman bu aleti eline almıyor. Ve size bir şey söyleyeyim, inanın, inanın çok da keyifli geçiyor. Evet, daha yorucu. Yani telefon, televizyon, işte diğer ekranların hepsi muazzam birer bebek bakıcısı. Verdiğiniz zaman çocuklar çok rahat, siz de çok rahat bir köşede dinlenebiliyorsunuz. Bunu günün belli aralıklarında, belli zamanlarında kısa sürelerle belki yapmak makul olabilir ama bunu burada bulunan zaman dilimini geçirme yöntemi haline getirmek çok doğru değil. Ee, eğer öyle yaparsak buradan çok biçimsiz bir alışkanlıkla çıkıyor olacağız. Üstelik de çocuklar açısından da çok sağlıklı da olmayacak. Bir başka boyutu da oraya gireyim mi, girmeyeyim mi, bugün konuşayım mı, konuşmayayım mı çok da karar veremedim ama onu da söyleyeyim. Uzaktan eğitim meselesi kısa vadede önümüzdeki önemli meselelerden biri haline gelecek. Ee, çocuklarımızın oradan faydalanmasını özellikle istiyoruz. Yani bu onların okuldan, eğitimden e, kopuşunu engellemek için son derece önemli ve o etkileşimin, o alışkanlığın devam edebilmesi açısından da son derece önemli. Bunun da belli bir ciddiyet çerçevesinde yapılması lazım. O anlamda sizin biraz emek vermeniz, biraz yönlendirici olmanız lazım. Efendim, bugünlük beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Umarım sizin açınızdan da bir katkısı olmuştur. Geçecek, bugünlerde geçecek ama geçerken hep birlikte ve sonrasında da hep birlikte bir sürü şey üstüne düşünmemiz gerekecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.